Tolga Yılmaz, Hüseyin Yersel. Bizden selamlar olsun. Bugün çok düşündük Hüso'yla. İstiyorlar ki bizden bu neyin hakkı? Yazdık söyledik bu neyin hakkı? Şükür bugünlere Hüso. Hasret var, özlem var, gerisi yalan. Hadi baba. Burası Arjantin, Eskişehir. Ben İsyankar yirmi altı, Arabeskin adamı. Hüseyin Gazi Aksaç. Bizden selamlar. Hadi.
Kader deyip de güler misin? Gözyaşlarımı siler misin? Hani yollarımız ayrıldı ya, karşıma oturup içer misin? Bir gün çok özleyeceksin, gelsin sensin diyeceksin. Ulaşamayacağın ben olunca sen çekeceksin, çok çekeceksin.
Kal demek gelmiyor içimden, siktir git demek yakışmaz ki. Bak çıkamıyorum işin içinden, bugün de dinler misin sen beni? Ben sana deli dolu şarkılar yazan, elini kolunu ellere mi uzattın? Ben ki bir zamanlar sırılsıklam, şimdilerde aşka isyanım var. Biz meleklerden çaldık aşkı, biz kumar oynatmadık hiçbir gün. Biz aşka sadık kalanlar, biz aşkı satmayanlar ve çok güzeldik. Melekler güler sizin halinize, siz kumar oynattınız her bir gün. Siz aşka sadık kalmayanlar, siz aşkı sattınız, ah siz yok mu? Belinde bir kurdale, üstünde beyazlarla benim sandım. Önümde sağlam bir nevale, üstüne basarak yine sana yazdım. Her zaman anneme sordum, annem hazır mıdır benim çeyiz sandım. Her defasında annem sordu, oğlum nerededir adam sandın? Yokuş mokuş dinlemedi ayaklar, sıpış sıpış sana koştum geldim. Sen benim için arkadaş ortamını sildin attın ve sen erkeğimdin. İstediğini diyebilirsin arkadaşım, sana deliler gibi aşıktım. İstersen de dinleyebilirsin, senin aşkına neler neler yazdım. Neler neler ya da kimler kimler, bendeki sevdası bitmeyenler. Benim uğruma bir zamanlar ölenler, desem neredeler ses gelecek mi? Ses gelmiyor, sustunuz mu unuttunuz mu, ne bakıyorsunuz bilmiyoruz. Ses gelsin bak beni dinle. Hadi lay lay lamış senin aşkın, lay lay lamış senin aşkın, kalbin donmuş buz gibi kadın. Lay lay lamış senin aşkın, bay bay eskilerde kaldın. Eski defterden bir farkın yok, sayfalarda kahpeliklerin çok. Yazmakla bitmez eski günleri, bugün de kapattım eski defteri.
Kader deyip de güler misin? Gözyaşlarımı siler misin? Hani yollarımız ayrıldı ya, karşıma oturup içer misin? Bir gün çok özleyeceksin, gelsin sensin diyeceksin. Ulaşamayacağın ben olunca sen çekeceksin, çok çekeceksin.